Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in bir hafta önce yollarını ayırdığı öğrenildi. Bürsin sevgilisiyle barışmak için yakın çevresini devreye soktu. Ancak Erçel'in arkadaşlarına tamamen bitti, artık dönüş yok dediği öyle söyleniliyor. Ayrılık nedeni de bir dijital platformadaki dizide Bürsin ile Demet Özdemir'in başrol oynayacak olmasıdır. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.